Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en ilginç beş rekorundan bahsedeceğim. İlk sırada piercing rekoru var arkadaşlar. Brezilyalı Elaine Davidson rekorlar kitabına girmek için vücuduna tam bin dokuz yüz üç piercing yaptırdı. Genç kadın bu haliyle bir büyücü görünümüne bürünmekle kalmadı, serçe parmağını sokacak büyüklükte dilinde delik açmayı da ihmal etmedi. En uzun tırnak rekoru. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana tırnaklarını kesmeyen Le Redmon, tırnaklarının sekiz nokta seksen beş metreye uzaması için büyük özen gösterdi ve onları itina ile manikürledi. Ve bir Türk rekortmeni olan Erden Eruç. Geçtiğimiz sene temmuz ayında kas gücüyle devri alem sloganıyla kürekle Atlas Okyanusu'na açılan Erden Eruç, üç yüz on iki gün süreyle denizde kalarak tek başına denizde en uzun kalan kürekçi unvanı aldı. Dünyanın en küçük köpeği. Amerika'nın Florida eyaletinde yaşayan dört yaşındaki Brandy sadece on beş santim uzunluğunda. Dünyanın en küçük köpeği olarak Guinness'e giren bir kiloluk Brandy bir kemikten bile daha küçük. Dünyanın en çok estetik ameliyat rekoru. elli estetik operasyon yaptıran A B D'li Cindy Jackson'ındı. Tedavilerine yüz bin dolardan fazla para harcamış olan Jackson, burun estetiği, yüz kaldırma, göğüs operasyonu, çene törpülemesi, dolgu, yağ aldırma, kalıcı makyaj gibi birçok cerrahi operasyon geçirdi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.